Kırmızı lateks Hadise. Görenler "Bu ne cesaret?" dedi. Harbiye'de müzik değil, stil konuşuldu. Harbiye Cemil Topuzlu sahnesi bu kez şarkıyla değil, mayoyla çalkalandı. Hadise 20 kişilik dans ekibiyle çıktı ama gözler sadece ona kilitlendi. Kırmızı lateks mayoma. Evet, yanlış görmediniz. Instagram yandı, Twitter koptu. Sahne mi bu, Marvel galası mı dediler. Hadise mi yoksa Red Widow mu geldi? Modacı Burcu Sedef'in tasarımı, Hadise'nin özgüveniyle birleşince Harbiye'de sadece müzik değil, algılar da esnedi. "Ben buradayım, müzik de stil de benimle parlar" dedi. Bilet bulamayanlar üzülmesin. Zaten çoğu kişi sadece o kostümü konuşuyor. Gördüğün bu sahne seni şaşırttıysa hemen paylaş, arkadaşını etiketle, yorumunu bırak.